Herkese merhabalar. Yine sanayiye gidiyoruz. Hafta sonu Vito'nun boya işlerinin bitmiş olması lazım. Bu sefer kesin bilgimi bilmiyorum ama araç herhalde Emre abi de. Çünkü bagajı falan toplanıp kapatılacak. Yani toparlanacak. Daha sonra döşemeciye gidecek. Fakat araç şu anda minibüs ruhsatlı. Bunu otomobil ruhsatlı yapmak için 8+1 olması gerekiyor. Bununla ilgili bir araştırma yapıyoruz. Muhtemelen koltuk sayısını düzeltip proje çizdirip tekrardan zaten muayeneye girecek. O sırada hallolabilecek bir şey diye ümit ediyoruz. Onu da bakacağız. Detayları yine konuşuruz zaten. Şimdi sanayiye doğru gidiyoruz. Evet, Emre abideymiş araç. Bu sefer doğru yerdeyiz. Olgun kaportadayız. Bagajını takmışlar aracın dışarıdan gördüğüm kadarıyla. Arka tampon takılmış. Boya işleri tamam. Çamurluk gördüğünüz gibi hatasız bir şekilde duruyor. Yani oradan buraya yaklaşık herhalde 2 ay geçti şu anda. Tam emin değilim. Yine kontrol ederim. Biraz işlemler uzun sürse de en azından temiz oldu. İçimize sindi. Kapıyı açayım bir de. Burası biraz dar. Hop, netledi. Evet. Buradaki tesisat duruyor zaten. Şuradan. Evet, bu klima şeyleri yerleştirilmiş. Şimdi ufak tefek ayarları var. Ufak tefek ayarlarından sonra araç döşemeciye gidecek. Minibüs ruhsat olayını konuşamadım. Onu bir konuşacağım. Belki şimdilik 8+1 yapılır ya da bir emniyet kemeri iptal edilse oluyor mu olmuyor mu bilmiyorum. Ama bunda bir sonraki videoda size detaylı bilgi veririm. Kapıyı da göstereyim size. Evet. Bagaj kapağı da bu şekilde.
Gerçekten tertemiz çıkmış araç. Şimdi bir de şöyle yeri de göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi herhangi bir şey belli değil. İyi ki bunu değiştirdik. Çünkü değiştirmeseydik daha kötü olacaktı. Yani macun basılacaktı. Yarın bir gün macunlar çatlayacaktı. Hep sıkıntı olacaktı. Ama en azından böyle temiz oldu. İçimize de sindi. Ama burada yine bayağı bir iş var gibi gözüküyor. Döşemeci bunu kaç günde toparlar bilemiyorum. Çünkü bayağı bir elektrik tesisat işi var. Bayağı bir elektrikli çünkü her şeyi. Ön taraf zaten bu şekilde. Araçta zaten çalışıp yürüdüğü için herhangi bir problemimiz yok. Şöyle çıkayım. Evet. Gördüğünüz gibi tavanın bu kısmı da boyandı ve bu kısımda da pek bir şey gözükmüyor. Gayet normal. Buraya tavan üst şu çıtalardan, şu gri renkli evet burada çıtalardan gelecek. Onun yerleri var. Onun dışında 10 numara zaten gözüküyor. Şöyle etrafını da göstereyim. Bu tarafı zaten hatasız aracın. Biraz pis şu anda. İnşallah temizlenince de 10 numara çıkacak. Orta Doğu ve Balkanların en iyi kaportacısı. Matkapla araba tamir ediyor. <laughs>
Ne?
Emre Usta, senin saça yorum yapsınlar mı?
Yorum mu?
<laughs>
Yorum Gökhan abi yapsın ya. Tepkilerin kralı.
Bizim bu araba ne zaman biter? Emre abi. Ha?
Yaptığımda.
<laughs> İşi bitmiş herhalde. Neyi bekliyoruz şu anda?
Neyi bekliyoruz kardeş? Döşemeler takılacak.
Şimdi döşemeciye mi girecek?
Bitti ki tampon takılacak. İçin elektriksel aksamlar var. Onlar takılacak.
Arka tampon takılmış ama.
Arka tampon takılacak, geri çıkacak. Tam takılmadı yani. Tuttuk üstüne.
Ha, anladım. Yani burada kaç günlük işi var ortalama?
Ya burada abi bir saat falan işi var da. 1-1,5 saat işi vardı ama.
Hı hı.
Geri kalanı döşemeci boyacıya gidecek tekrardan.
Döşemecinin artık.
Olmayan yerler var.
Aha.
Kontrol olacak. Olmayan yerler yapılacak. Pastası yapılacak. Yani 4-5 günlük bir iş kaldı.
Anladım.
Ortalama.
İyi, nasıl? Güzel oldu ama değil mi? Çamuru değiştirmemiz iyi oldu.
İyi. İyi oldu, iyi oldu. Araba yani orijinal oldu.
Yani zaten orijinali birebir bütün yalıtımına kadar her şeyle yapıldı.
Orijinale birebir.
Zaten orijinal çamurlukları.
Her şey. Yani çoğu anlayamaz yani.
Yani.
Öyle.
Ya biz yine söyleriz zaten, videosunu çektik de ama yine de temiz iş oldu yani.
Tabii. Ya temiz bir şey oldu.
Binen alan gönül rahatlığıyla binecek yani bu araca.
Çoğu anlayamaz. Yani güzel, gönül rahatlığıyla binebilir. Herhangi bir sıkıntısı da yok. Zaten içinden de beni çekmişsindir resimlerini.
Yani. Bundan sonra artık seninle video çekeceğim arabanın her aşamasını, aldığım arabaları.
İnşallah, inşallah.
<laughs> Aynen. Burada bir tane de bu transit değil mi?
Custom.
Custom transit var Hacı abinin. Burada bir tane de Peugeot'umuz var. Bu Peugeot'da da yine zaten kabaca aynen, bu da yine, bunların ikisi de yine Pert'ten alındı.
Erken alındı.
E-Soltaj üzerinden alındı. Bunların da yine onarımı gerçekleştiriliyor. Şu anda arabalar böyle haşat duruyor ama aslında söküldüğü için öyle. Herhangi bir öyle çok büyük bir kazası yok aslında bu araçların. Zaten yıllardır da yapıp biniyoruz. Emre abi yıllardır bizim araçlarımızı yapıyor. Herhangi bir sıkıntı yaşamadık şimdiye kadar. Sattığımız araçlardan da hiç olumsuz bir dönüş olmadı. Bu işi layığıyla yapmaya çalışıyoruz değil mi abi?
İnşallah.
Aynen.
Genelde yapmaya çalışıyoruz.
Emre abiyi de herkese öneririz kaporta işlerinde. <laughs> Bizim nazımızı çekip hadi abi hadi abi hadi abi diye <laughs> sürekli zorladığımız. <laughs> Allah razı olsun abi. Ellerine sağlık.
Senden de kardeşim.
Teşekkürler. Ve şöyle bagajı da açayım. Bagajdan da bu şekilde herhangi bir sıkıntı yok. Her şey güzel oturmuş. Ustalarımızın ellerine sağlık. Geç olsun güç olmasın. Temiz olsun. Şu anda Emre Usta'nın dediği gibi arka tampon emaneten takılmış. O düzeltilecek. Zaten içerisi tertemiz. İşte bu elektrik döşeme tesisat işi biraz sorun olacak gibi ama inşallah sıkıntısız bir şekilde hallolur. Şöyle tavanı bir de buradan göstereyim size. Tavanda gördüğünüz gibi herhangi bir şey belli değil. Sağlam, orijinali gibi. Şu üst köşede zaten çok fazla vardı. Birinci videoyu izlediyseniz görmüşsünüzdür zaten. İkinci videoda daha detaylı iç döşeme söküldükten sonra çekmiştim. Gördüğünüz gibi herhangi bir oynama, sıkıntı yok. Orijinal bir çamurluk. Zaten bu çamurlukta mesela iyi olmayan bir ekspere giderseniz değiştiğini bile anlayamaz belki. Çünkü orijinal siyah renginde olduğu için boyasız çıkacak. İç kısmı orijinal. Ama tabii ki biz zaten video koymazdık böyle bir şeyleri saklasaydık. Bizde her şey açık. Araç tertemiz. İçinize sinebilecek bir şekilde tamiratı yapıldı, onarımı yapıldı. Bu aracı da tabii ki biz satarken de hatasız, boyasız gibi bir fiyat belirlemiyoruz. Her malın bir değeri var. Bunun da bir değeri var. Temiz toplandığı için de kötü toplanan bir arabaya göre tabii ki daha değerli bir araç. Daha Bunları da düşünerek değerlendirilirse seviniriz. Şöyle bagajı tekrardan kapatayım. Zor kapanıyormuş. Gördüğünüz gibi araç bu aşamada şu anda. Ufak bir işi kaldı orada. Daha sonra döşemeciye gidecek, daha önce söylediğim gibi. Şu anda araç Mengenler'den minibüs ruhsatlı olarak çıkış yapmış. O yüzden biz bunu otomobile çevirmek istiyoruz. Otomobile çevirmek için de yaklaşık bir 1500 lira bir proje masrafı gibi bir şey oluyor. Zaten araç muayeneye girecek. Daha sonra bu tabii ki aynı koltuklarla girmeyecek. 8+1 olması gerekiyor. 8+1 şeklinde yapacağız. Muayeneye sokacağız ve aracımız otomobil ruhsatlı olacak. Bu çok mantıklı çünkü hem hız sınırı daha yüksek olacak bu aracın. Hem her sene muayene değil, 2 senede bir muayene olacak. Minibüs ruhsatlı olunca özellikle sigorta yaklaşık 2500-3000 lira civarında çıkıyor. Böylelikle sigorta yani normal bir otomobil gibi, tabii kişiye göre değişir ama yani 1000 lira, 1500 lira, 800 lira gibi bedellere düşeceği için otomobil olması her zaman daha iyi. Hem hız sınırı açısından, hem 2 yılda bir muayene açısından, hem sigortasının düşük olması açısından. Bakalım göreceğiz. Yine bir video daha çekeceğim. <laughs> Vito'dan bir video daha çıkar. Muhtemelen artık son videosunu çekerim diye düşünüyorum. Bana destek olabilmek için <laughs> kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen. Videoyu beğenin. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.